Video başladı ama nasıl çıkacağız ekran karşısına bilemiyorum ama yapacak bir şey yok. Yani bir iki gün bekledim. Olacak gibi değil. Ufak ufak geçelim. Lan kendime yakın bakmaya tahammül edemiyorum ya. Şeyi göstermedim daha. Şöyle yapsam herhalde kafamın anatomisinden nefret ettim ya. Arkadaşlar herkese selamlar. Amerika'daki tıraş maceramı bu videoda anlatacağım sizlere. Gerçekten bir facia yaşıyorum. Bilmiyorum şu anda ne düşünüyorsunuz? Önceki fotoğraflara, videolara bakıp şu andaki halime bir yandan da kamerada kendime bakıyorum. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama hakikaten tam bir trajedi yaşadım bu videoda. Bu hislerimi paylaşayım dedim. Bir de o kadar rezalet bir döneme denk geldi ki şimdi bir aylık bir Amerika macerası var. İşte burada şu anda ofisteyim, videolar çekiyorum vesaire. Şimdi bu ilk 15 gün acayip zor geçti. Yani video üretmek için, vlog üretmek için pek vakit bulamadım. Sizden de çok soru geliyordu abi video çek vesaire diye. Tam böyle bir rahatladım. Dedim ki videoları çekmeden önce bir tipi düzelteyim. Sonrasında işte arıyorum Türk berber lazım. Çünkü saç işi gerçekten bambaşka bir dil gerektiriyor. Yani gittiğiniz yabancı bir ülkeye bir saç kesimi için kendinize emanet edeceğiniz yeri bulmak acayip zor. Yani yurt dışına giden arkadaşlar lütfen kendi deneyimlerini aşağıda paylaşsınlar arkadaşlar. Bu arada üzerime ne olur çok gelmeyin. Videoyu beğenin. Desteğinizi eksik etmeyin benden. Şimdi ben de burada ne yaptım? Bir tane Türk berber bulayım dedim. Araştırdım, ettim. Pek yok San Francisco'da. Sonra işte arkadaşlarım var, Deniz vesaire. O dedi ki abi Erhan Bey diye birisi var. O Türk ve burada berberlik yapıyor. Tamam dedim, numarası var mı vesaire. İşte Google'da aratınca da bulabiliyorsun dediler. Numarasını da buldum. Aradım, cevap vermedi. İşte benim şu anda Amerika'da kullandığım hat New York'tan alınmıştı. Acaba dedim hani New York'ta olduğu için mi böyle bir şey oldu vesaire, hani spam numarası gibi mi? Sonra Deniz'den rica ettim, abi sen de arayabilir misin diye. Dedi ki ben de aradım, beni de açmadı. Neyse bekliyoruz, işte WhatsApp'tan falan yazdım. Ertesi gün cevap geldi. Abi dedi ben Türkiye'deyim. Erhan Bey yazıyor bunu. Yani haftaya geleceğim. Geldiğimizde görüşürüz vesaire. Sonra bir cesaret geldi bana. Yani dedim ki ya Amerika'dasın. Yani buradaki maceraları yaşa ya. Yani nedir yani burada bir tıraş ol. Aslında bu benim Amerika'daki ilk tıraşım değil. Daha önce de yani bundan bir 2-3 sene önce de geldiğim zaman ben burada yine bir tıraş olmuştum. Onun da videosunu paylaşmıştım. Hatta kısa bir bölüm koyayım. Sanki 18 bana daha uygun gibi. Ben baktım 18 bana uygun ama ben yine de ne olur ne olmaz diye Cemal'in benim saçlarımı kestikten sonraki halini de göstereceğim. Yani sıkıntı olsun istemiyorum ya. Tip önemli ya. Yani ne bileyim, video falan çekiyoruz ya. Bu videodan sonra bu sefer ikinci tıraşı olduk. Ama bu hakikaten faciaydı ya. Yani nasıl gerçekleştiğini anlatayım önce size. İşte evin yakınlarında bakıyorum. İşte Supercuts diye bir şey var. Burada franchising veriyorlar anladığım kadarıyla. Yani siz bir girişimciyseniz, yani bu işten anlayan birilerini de bulduysanız adamlara markasının parasını veriyorsunuz. Uygun şartlarda taşıyorsanız gidip açabiliyorsunuz bu kuaför salonunu. Ve ilginç bir şekilde Amerika'da benim gördüklerim, yani hep mi böyle bilmiyorum, Vietnamlılar bu berberlik işini yapıyor arkadaşlar. İşte berber, kuaför, bazen kızıyorlar berber değil kuaför diye. Neyse işte böyle bir kadroyla karşılaştım gene. Gittim, hatta fiyatları hikayede paylaştım Instagram hesabımda. Bu arada Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Buradaki deneyimlerimi anlık olarak paylaşıyorum. YouTube'a atamadığım birçok deneyimi orada paylaşıyorum. Aşağıya link de bıraktım, oradan takip edebilirsiniz. İşte o story'de fiyatları falan paylaştım. Hatta işte Türkiye'deki kuaförlerime gönderdim. Yani iki tane yere gidiyorum biliyorsunuz zaten takip edenler. Bunlardan bir tanesi Kadir Alkan, bir tanesi de Cemal. Şimdi ikisine de gönderdim abi fiyatlara bakın vesaire diye. Neyse sıra bana geldi. Bu arada saat akşam 5 gibi gittim. Girdiğim zaman bana dediler ki randevum var mı? Yo, randevum yok dedim. Müsaitlik varsa dedim ben işte saçlarımı kestirmek istiyorum. Dediler otur bekle. Bakacağız elimizdeki duruma göre. Gelmeyen birisi olursa seni alabiliriz. Tamam dedim. Ben de işte sosyal medyaya bakıyorum falan. Geçtim bir köşe. İşte o storyleri o oturduğum yerden çektim. Sonrasında sıra bana geldi. Vietnamlı olan ablaya gittik. Dedi ki otur, nasıl bir şey istiyorsun? Bak bu çok önemli. Çünkü ben oraya hazırlıklı gittim yani. O beni bekleme kısmını aldıklarında ben böyle Instagram'dan kuaförden çıktığımdan sonraki halimi hemen kaydettim. Dedim ki bak bu fotoğraflar gibi istiyorum. Hatta o fotoğraflardan birkaç tanesini sizlerle de paylaşayım şu anda. Ya kadın var ya, çok böyle zeki bir kadına benziyor. Yani çok hızlı konuşuyor, dediğini anlamış gibi yapıyor. Dedi ki ya tamam dedi, bu sorun değil. Hiç merak etme falan. Hop böyle o bezi boğazıma bağladı vesaire. Dedim ki oh be, ama hızlı anlaştık. Neyse oturdum şimdi koltuğa. Ya o ilk operasyon. Yani o ilk operasyon. Olamaz öyle bir şey. Makineyi aldı. Şuradan şöyle bir girdi yukarıya doğru. <laughs> Olamaz öyle bir şey ya. Dedim ki gitti ya. Saçlar gitti yani. Bunu nasıl kurtaracak vesaire. Bir yandan da diyorum ki hani Amerika'ya geldik ya, Instagram'dan öyle yazanlar da oldu. Abi Amerikan tıraşı falan. Yani bu yanları çok ince alacak vesaire.
Dedim ki herhalde öyle bir şey yapacak ama şimdi bak hissediyorsunuz yani özellikle erkek olan takipçilerim hani beni anlıyorlar. Yani şöyle bir tamam da şuraya da girdi, tamam mı? Eyvah dedim, oraya nasıl kurtulacak? Ondan sonra kendim böyle şey yapmaya çalışıyorum. İkna etmeye çalışıyorum. Diyorum ki ya işte ne olacak, bir farklılık olsun vesaire falan. Daha beteri de olabilirdi diyorum. Mesela birkaç tane takipçi dedi ki abi dedi vurdur dedi 3 numaraya ya. Vurdur dedi 3 numaraya, sen de rahatla falan. Dedim yani 3 numara da olabilirdi. En azından böyle devam ederiz. Bir yandan da hala bir umut besliyorum. Yani bu üst kısma gelene kadar. Dedim herhalde üstü uzun bıraksa. Ki öyle konuştuk yani. Bu arada yani bunları anlatmak için ihtiyacınız olan İngilizce bence farklı bir İngilizce ya. Yani iş İngilizcesi var biliyorsunuz. İşte normal günlük hayatta kullandığınız İngilizce var vesaire. Bu berberle konuşmak için kullanacağınız İngilizce farklı bir İngilizce. Bir de şöyle bir durum var. Siz ne kadar iyi biliyorsanız bilin, karşınızda bir Vietnamlı var. Bu arada abla bana diyor ki işte ben hiçbir kursa gitmedim. Ben çok akıllı bir kadınım ve ben kendim öğrendim İngilizceyi vesaire. İşte ne kadar iyi anlaşacağımızı daha sonra maalesef acı da olsa öğrenmiş olduk, tecrübe etmiş olduk. Şimdi böyle bir durumda dedim yani gitti, yapacak bir şey yok. Ondan sonra üst taraftan makaslara falan başladı. Bir de zaten saçımı keserken şu ortadan ikiye ayırıp kesmeye başladı. Ben dedim ki yani ben çok fazla tarak kullanmıyorum. Dik bırakıyorum, rahat bırakıyorum, serbest bir stil kullanıyorum. Bak işte fotoğraflardan da gördün. Bak bana aynen şöyle yapıyor. Tamam, tamam, sorun yok. Keyfine bak, rahat et. Ve günün sonunda geldiğimiz tip bu arkadaşlar. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. Bu tipi böyle biraz bekledim yani. Bu 2 gün sonra çekilen bir video. İşte wax falan kullandım. Yani bilmiyorum ya, acılar içerisindeyim. Hakikaten kabus. Bir de buraya gelmeden bir gün önce ben tıraş olup geliyorum Amerika'ya. Ama yani bu kadar uzun süre çok az kaldım. Genelde 10 gün falan kalıyorum. İşte geldim buraya, jet lag alışması 1-2 gün. Ondan sonra hadi işlerimizi yapalım vesaire. Burada işte bir resmi bir iş yaptığınız zaman bir 5-10 gün falan sürüyor. En fazla 10-15 gün kalıyordum. O da bana yetiyordu. Döndüğümde bir daha tıraş oluyordum falan. Şimdi bir ay kalınca o olmadı. Çünkü saçlarım ve tırnaklarım acayip uzuyor. Bilmiyorum aranızda öyle bir durumu olanlar var mı? Normalde insanlar, işte arkadaşlarıma soruyorum, ayda bir tıraş olmaya gidiyor. Ben 15. günü atlatırsam hakikaten sıkıntı, böyle yanlardan saçlar falan fırlıyor, tırnaklar öyle. Bilmiyorum neden, işte burada mecburen gitmek zorunda kaldım. Ne yapacağımızı henüz bilmiyorum. Erhan abi de bir bekleyeceğiz hani haftaya geldiğinde, o Türkiye'den gelecek Allah nasip ederse. Eğer o geldiğinde yeniden bir toparlarsak <laughs> ama yani toparlasak ne ki? Yani şu anda gitti yani, bu video kalacak YouTube'da.
Daha bir de ne videolar çekeceğim ya. Hani son 15 güne ayırdım. İşte vloglar çekelim. Burada deneyimler var. Az önce bir AVM'ye elektrikli araba geldi. Böyle Tesla'nın rakibi. Onu çekeceğim ama yani bu tiple mi çekeceğim? Ya da ben abartıyorum bilmiyorum. Ama önemsiyorum yani saçlarıma dikkat ediyorum arkadaşlar. Çünkü yaşıtlarıma bakıyorum. Benim yaşıtlarımın çoğunda böyle çok fazla saç yok. Benden daha iyi durumda olanlar da var. O nedenle önemsiyorum saçlarımı ve başıma böyle bir kazanın gelmesi beni aşırı derecede etkiledi, öyle söyleyeyim. Buradaki berber macerası böyle farklı. Yani henüz Türkiye'deki o kuaför deneyimini bana yaşatacak olan bir yer bulamadım. Hatta Cemal'e diyorum ki oğlum bak 20 dakikada yani üzerime su bile sıkmadılar ya. Gidiyorsunuz kompresörle böyle bir şey yapıyorlar. Yani daha iyi şartlarda hizmet veren kuaförler de var ama nerede işte fiyat falan 100-150 dolar falan vermek de istemiyorum açıkçası. Şimdi böyle durum olunca Cemal'e diyorum ki oğlum gel şuraya kuaför dükkanı aç bak işletirsin vesaire, ikna etmeye çalışıyorum. Çünkü mesela saçlar bitti ya, yıkadı. Ulan tipe bir baktım rezalet yani hayaller buradan Kıvanç Tatlıtuğ olarak çıkmak, hayatlar Ajdar olarak çıkmak. Yani aynada şöyle bir kendime bakıyorum zaten rezalet. Bir de ondan daha rezaletini biliyor musunuz? Eve gidene kadar o saçlardan dökülen o incecik kıllar falan böyle vücudunuza yayılıyor. Çünkü işte bittikten sonra ben yıkayayım seni işte böyle bir kurulayalım. Ya Türkiye'deki kuaförler var ya bak dünyanın hiçbir yerinde bulamayız. Vallahi billahi de kıymetini bilelim. Dönünce böyle sürprizler yapmak falan istiyorum ya. Ya aldığımız hizmet mükemmel. Yani nasıl mükemmel mesela? Birincisi bir gidiyorsun. Zaten bizde biliyorsunuz berber koltukları rehabilitasyon merkezi, bir erkeğin rehabilitasyon merkezi. Orada bir sohbet, muhabbet, ondan sonra çay, kahve. Yani burada maske acayip önemli. Ben şeyi anlamadım mesela. Kulakların o kısmı halledecekti. Dedi ki maskeyi tut. Ben şöyle maskeyi tutuyorum. O buradan şeyi çıkarttı. Ne diyorlar o ipi çıkarttı. Ondan sonra buraları halletti. Geri taktık falan. Hani şu şartlar altında menüde gördüm hani sakal kesimi falan da vardı. Onu nasıl yapacaklar bilmiyorum. Hani bizim o taraf çayını alıyorsun, kahveni alıyorsun, sohbetini yapıyorsun. Yanda tıraş olan başka birisiyle konuşuyorsun, tanışıyorsun orada. Böyle beraber iş yaptıklarımız falan var yani öyle söyleyeyim. Cemal'e gelen bir sürü başka müşteri falan var. O tanıştırıyor hemen bizi. Abi bak bu o işi yapıyor sana yardımcı olur vesaire.
Şimdi onun dışında adamlar böyle bir şampuan, masaj, yıkama vesaire. O musluğun altına senin kafanı bir sokuyorlar. Şöyle şöyle bir masaj. Ya burada yok böyle bir şey. Ya da varsa da ben görmedim, bilmiyorum arkadaşlar. Durum bu. Videonun sonuna geldik. Kapatalım artık. Çok video gelecek. Yani artık bu tipe biraz maruz kalacaksınız. Kusura bakmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Hangi videolar gelecek onu söyleyeyim. Soru cevaplar zaten gelecek. Birkaç tane elektrikli otomobil var. Onlar olacak. Sonrasında teknoloji fiyatları, burada olan Türkiye'de olmayan teknolojileri merak ediyorsunuz. Onları çekeceğim. Etrafta gördüğüm çok güzel şeyler var. Onları paylaşacağım. O nedenle YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi ve konuyla alakalı fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım saçlar uzar. Erhan abi Türkiye'den gelir. Bu arada Erhan abiyle henüz tanışmıyorum <laughs> ama şu an ona çok ihtiyacım var. Tipi toparlarız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.